Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, birazdan su kuyusu projemiz kapsamında yapılan Hacı Mehmet Nas ve Hacı Emine Nas merhume isimli su kuyumuzun açılışını yapacağız inşallah. Değerli bağışçımıza ve bu bağışa vesile olan herkese böylesi kıymetli bir hayra niyetlendikleri için sonsuz teşekkür ederiz. Bu bağış sayesinde kendilerine ve yakınlarına her daim hayırla anılması ve bu sadakadan elde edilen ecrin bağışçımız ve merhum yakınlarının günahlarına kefaret olup kusurlarını def etmesini, hayırlarını celp etmesini, Allahu Teala'nın kendilerine rahmeti ve hayırlarıyla muamele etmesini dua ederiz. Çad'ın Furi isimli köyünde yapılan bu tasadduk sayesinde yüz kişi, e, yüz kişi tertemiz içme suyuna kavuşmuş ve bir nevi canlarına can katılmış. Azimüş, Azimüşşan Yüce Allah'tan niyazımız, kıymetli bağışçımız ve ailesine bildiğimiz bilmediğimiz tüm iyilikleri ve güzellikleri vermesi, bildiğimiz bilmediğimiz tüm kötülükler ve çirkinliklerden korumasını Yüce Rabbimden niyaz ederiz. Ve artık kuyumuzun açılışına inşallah geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim.